DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, gazeteci Fatih Altaylı'nın tutukluluğunun devam etmesine ve menajer Ayşe Barım hakkında yeniden tutuklama kararı verilmesine ilişkin açıklamalarda bulundu. Babacan, sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımda Altaylı'nın hukuka aykırı bir şekilde tutuklu yargılandığını belirtti. Ayrıca sağlık sorunları bulunan Ayşe Barım'ın serbest bırakıldıktan kısa süre sonra yeniden tutuklanmasının üzüntü verici olduğunu ifade etti. Ali Babacan sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Haksız ve hukuksuz olarak tutuklu yargılandığına inandığım gazeteci Fatih Altaylı'nın bugünkü duruşmada serbest bırakılmasını dilerken, ağır sağlık sorunları yaşayan Ayşe Barım'ın serbest bırakıldıktan hemen sonra yeniden tutuklanmasının hepimizin içini sızlattığını ifade etmek isterim. Bu ülkede birbirimizin yüzüne bakacak vicdan sahibi insanlar tarafından adaletle ve merhametle yönetilmeyi hak ediyor ifadelerini kullandı. Fatih Altaylı'nın tutukluluğu devam ederken Ayşe Barım'ın yeniden tutuklanması kamuoyunda geniş yankı uyandırdı. Bu gelişmeler ifade özgürlüğü ve adalet sistemi üzerine yeni tartışmaları gündeme taşıdı. Yeni içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizimle paylaşmayı unutmayın.